Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bu sefer düzgün giriş yapabildik. Neyse, bugün Boralo modunun yani her şeyini tanıtacağım. Bu arada kötü olan şeyleri kaldırdım. Mesela ice Kol'u kaldırdım. Sonra şu iki kılıcı kaldırmadım. Bunlar var ama bu hala, bir dakika, motor geçti. Bir tane yani bu hala yamuk, onu düzeltemedim. Pikseller böyle oluyormuş. Neyse. Şimdi yaratıcıya geçip göstereyim hepsini. Bir dakika geleceğim. Ha, tam geldim. Burada toprak kol var. Texture'ını da yapamadım daha. Neyse. Bu normal toprak kol bildiğiniz. Benim karakterden dolayı şunlar şöyle oluyor ama sizde böyle olmayacaktır. Nefesim bitti. Burada da falın kolumuz var. Falın kol çok güzel oldu. Yani texture'ı normal gibi. Hatta direkt normal. Bu modun linkini vermeyi öğrenirsem zaten vereceğim. Ama almayacağınızı biliyorum. Çünkü Boralo mod V13 falan da var. Bu arada bu benim kendi kolum. Yani bu yani modu yani <laughs> siz de gelirseniz modu oynamaya sakın bu kolu almayın. Bakın vallahi sunucudan banlarım ha. Bu benim özel şeyim, kolum. Burada da zaten Türkçe konuşma cihazı var. Bunun tekstürü güzel oldu ama yeri güzel olmadı. Yani simetrik değil. Ama tekstürü bayağı güzel. Biz şunu koyalım. Ben şunu da pek yapamadım. Yani gözlerime pek olmuyor. Bir dakika, karakter değiştirelim. Buna uygun bir karakter seçelim. Mesela bu. Yani bakın şöyle arada bayağı boşluk oluyor. Ondan nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bir tık geriye alacağım artık. Yani modların tam kafaya uyması için. Şu nitroksin yine motor geçti. Neyse. Burada da böyle şey var. Yani bu şey toprak olduğu zamanlardaki kaskı ama ben bunun gövdesini de yapacaktım ama üşendim, yapmadım. Neyse, şunu da çıkartalım. Bunun elde tutuşunda da Bobby'nin kafası var zaten. Yani Bobby'nin kafası değil de şey işte. Bakın bunu en son göstereceğim önceki gibi. Bu normal bir kılıç yani. Adı da Colossus Sword. Kaç vuruyormuş? 20 vuruyor. Bir şuradan koyun öldürelim. Bakın tek atıyor.
Bu kılıçta da pek bir şey yok. Şimdi şuna geldiğimizde bu hız veriyor, zıplama veriyor. Ama bunun en iyi özelliği 250 vurması. Bu kırmızı yeri normalde öne gelecekti ama onu ayarlayamadım. Videodan sonra bir yapmayı denerim. Neyse. Şöyle şunu da koyalım. Kapanışı yapalım. Allah. Şunu bir normal çevirelim hatta. Evet, Boralo modumuz Boralo diyorum ya. Boralo modumuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.